Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî a'azzel İslâm vel muslimin ve ezelle şirke vel mulhidin. Muhterem kardeşlerim, Yahudinin istila ve işgali devam ediyor. Ama Allah Azze ve Celle bu süreçte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini uyandırıyor. Şeytanın en büyük oyunu, şeytanın en büyük tuzağı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin uzun zamanlar uyumasıydı. Yahudi postallarıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği, bütün peygamberlere imamlık yaptı. Mescid-i Aksa'ya girince şimdi Müslümanlar uyandılar. Kudüs'te uyanış var, Filistin'de uyanış var, Anadolu'da uyanış var. Yüreklerde, Müslümanların yüreklerinde öfke var. Allah'ın inayetiyle yakındır bu öfke Kudüs'ü İsrail'e mezar yapacaktır Allah'ın inayetiyle. Kardeşlerim, önümüzde bahar var. Önümüzde İslam'ın baharı var. Ona doğru gidiyoruz. Ona doğru yürüyoruz. Bir Kadir gecesinde Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmiştim. Sokakta Filistinlilerin balkonlarında kandiller var. Kandiller yanıyor. Sordum. Dedim ki neden balkonlarda, bütün balkonlarda kandiller, bütün balkonlarda bu kadar renkli renkli ışıklar var? Hocam dedi yanındaki, bu evlerin sahiplerinin önemli bir bölümü elektrik paralarını ödemekte zorlanırlar. Ama Ramazan-ı Şerif geldiğinde onlar evlerini kandillerle donatırlar. Şunu söylerler: Ey İsrail, yuridûne en yutfi'û nûrallâhi bi effâhihim. Kafirler, zalimler, Siyonistler Allah'ın nurunu da bu evlerin İslam'a ait olduğunu, Kudüs'ün İslam'a ait olduğunu remzeden bu kandiller şunu söylüyorlar: Ramazan geldi, bu şehir İslam'ındır, kandilleri yaktık. Bu şehir Ramazanlarda sonsuza kadar kandilleri yakacak, ezanlar okuyacak, ezanlar okunacak. Kudüs'te çocuklar Allahu Ekber diyecekler. Allah'ın nurunu ey İsrail söndüremeyeceksin, yakındır, denize döküleceksin ey İsrail.
Hayber, Hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud! Kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim Yahudi ile nasıl mücadele edilir onun stratejisini tayin ediyor. Evvela buyuruyor ki: Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi ta'murûne bil ma'rufi ve tenhavne anil munkar. Önce Müslümanlar marufa emredecek, harama, yanlışa, tuğyana dur diyeceksiniz. Sonraki ayeti kerime len yadurrukum illa eza. Ey Müslümanlar, eğer sizler marufa emreder, münkere, harama, yanlışa, siyonizme, onun modasına, yaşam şekline hayır der, kıyam ederseniz o zaman Yahudi sizinle savaşamayacak, sadece söz planında kalacak, papağan gibi konuşacak. Çünkü Allah Azze ve Celle onların üzerine zilleti vurmuştur. Ey Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, ayağa kalkarsak Allah'ın nizamına, Peygamber Aleyhisselam'ın buyruğuna bütün varlığımız, bütün mevcudiyetimizle ittiba edersek göreceksiniz nasıl Muhammed Aleyhisselam'ın önünde küfrün orduları dağıldıysa yakındır Hazreti Muhammed'in öğrencilerinin önünde Siyonistlerin Akdeniz'e doğru firar ettiğini göreceksiniz.
Hayber, Hayber ya Yahud!
Hayber, Hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Hayber, Hayber ya Yahud!
Hayber, Hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Hayber, Hayber ya Yahud!
Hayber, Hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed seyfe Yahud! Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Yahudi ile savaşacak ordunun özelliklerini tayin ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn'den geri dönüyor. Dönerken Fetih Suresi nazil oluyor. Allah Teala bu sureyle Hayber'in fethini müjdeliyor Müslümanlara. Bu surenin içerisinde bir ayet var ki Yahudi ile kim savaşır onun özelliklerini belirtiyor. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا.
Yahudi ile savaşacak ordudan önce Allah Teala razı olacak. Sonra onların kalbine, onların yüreğine Allah Azze ve Celle sekinet indirecek. İşte o ordunun önünde Yahudi duramaz. Peygamber Aleyhisselam Medine'den Hayber'e doğru yola çıkıyor. Hudeybiye'ye gelemeyenler, yüreği yetmeyenler o orduya katılmak istiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam müsaade etmiyor. Allah Teala razı olmuyor. Allah'ın razı olduğu, yüreğine cesaret indirdi. O kahramanlar Hayber'e gidiyorlar. Onlar orada destan yazıyorlar. Kardeşlerim, Araplar, Arap devletleri, Araplar kardeşimiz ama İngiliz'in kurduğu Arap devletleri 1947'de, 1948'de, 1967'de, 1948'de İsrail'le savaştılar. 6 gün duramadılar. 6 gün dayanamadılar. Ama şimdi Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Gazze'de Salahaddin Eyyubi'nin çocukları, İzzeddin Kassam'ın torunları, sahabenin evlatları, onlar direniyorlar. Yahudi tankların içine askerini, cesaret hapı onlara içirerek bindiriyor. Allah'ın inayetiyle Yahudinin cesaret hapı vererek tanka bindirdiği, Gazze'ye gönderdiği, Mescid-i Aksa'nın kapısına gönderdiği o çapulcuların, İsrail karakolunun, haydutlarının, Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencilerinin önünde hezimeti, İslam'ın zaferi yakındır Müslümanlar. Kardeşlerim,
Ceyş-i Muhammed seyfe yaud.
Medine-i Münevvere'de Hindistanlı bir alim anlatmıştı. Dedi ki ayağa kalk, yürüyelim sana rüyamı öyle anlatayım. Şu direklerin dibinde dinleyici cihazlar var dedi. Yürürken rüyasını anlattı. Dedi ki bir mübarek akşamdı. Rüyadayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın ravzasındayım. Şurada bir yerde duruyorum. Yaklaştım bir noktaya doğru. Orada bir silah sandığı. Üzerinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz oturuyor.
Yanına biri geliyor, bir şeyler söylüyor. Gidiyor, geliyor. Yaklaştım. Sonra öğrendim ki Türkçe konuşuyor. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e, İsrail'e, İsrail karakoluna, denizden, karadan, havadan Müslümanların birlikleri nasıl iniyor, onun haberini veriyor. Allah'ın inayetiyle o alimi Rabbani dedi ki, sizden, Osmanlı'nın evlatlarından o çıkarmanın haberini bekliyoruz. Allah'ın inayetiyle kardeşlerim, Müslim'de Allah Resulü Aleyhisselam'ın müjdesi var. İmam Müslim rivayet ediyor. Göreceksiniz yakın bir zamanda Efendimizin haber verdiği gibi Kudüs'ü kurtaracak ordu İstanbul'dan gidecek. İstanbul, Kudüs'ü Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam müjdesiyle selamlayacaktır Allah'ın inayetiyle.
Mehmetçik Aksa'ya!
Kardeşlerim, yine bir Diyobendi alimi demişti ki bir gece rüyada büyük bir icazet merasimi var. Alimler bir anda mescitten dışarıya koştular. Ben de çıktım. Ne oluyor diye. Baktım ki Allah Resulü Aleyhisselam teşrif ediyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam mübarek yönünü İstanbul'a yöneldi. İstanbul'u işaret etti. O rüyada anladım ki Osmanlı İslam Devleti ile dağılan, parçalanan, iffeti çiğnenen, Kudüs'ü, hürriyetini kaybeden bu millet, yeniden İstanbul'dan gelen bir nefes, İstanbul'dan gelen bir orduyla ayağa kalkacak. Ey Fatih'in evlatları, Yavuz'un, Salahaddin'in çocukları, ümmeti İslam size bakıyor. Kudüs için, Medine için, Şam için, Arakan için, Urumçi için, Kaşgar için Müslümanlar kıyam etme vakti gelmiştir. Ne bekliyoruz?
Mehmetçik Aksa'ya!
Kudüs, İslam, bunlar İslam'ın kalacak. Kardeşlerim, Önümüzde bir sabah var. Önümüzde müjdeli haberler var Allah'ın hidayetiyle. Müslümanlar uyanıyorlar. Bugün gördünüz. Filistin'in sokakları insan seline döndü. Onlar şehadete gidiyorlar. Onlar cennete gidiyorlar. Onlar kadınıyla, onlar erkeğiyle Mescid-i Aksa'yı beklemeye gidiyorlar. Biliyorlar, karşılarında ordu var. Karşılarında dünya var. O karşıda Amerika var. O karşıda Siyonizmin bütün kuvvetleri var. Şebekesi var. Ordusu var. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratını böyle korkutuyorlardı. Allah Teala onları bize anlatırken اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Bir tarafta dünyanın en modern silahları, öte tarafta sermayesi iman ve taş olan çocuklar, Sümeyyeler, Fatımalar, Muhammedler gidiyorlar. Onlara diyorlar ki karşınızda dünya var. Siz İsrail'e karşı Mescid-i Aksa'yı koruyamazsınız. Onlar da Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencileri gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil diyorlar. Ey dünya, siz İsrail'le olsanız Allah bizimledir. Allah kendileriyle olan Müslümanların önünde hezimete uğrayacaksın ey İsrail.
Kudüs İslam'ın, İslam kalacak.
Kardeşlerim, Ebu Sufyan Efendimiz Aleyhisselam'a gelip teslim oluyor. Resulullah Aleyhisselam'a ittiba ediyor. Sonra Mekke'ye dönüyor. Bir taş var. O taşın üzerine çıkar. Mekke ordusunu Peygamber Aleyhisselam'a karşı kışkırtırdı. Gidiyor yine o taşın üzerine çıkıyor. Mekkelileri bu defa İslam'a karşı kışkırtmıyor. Diyor ki ey Mekkeliler, Muhammed Aleyhisselam'ın ordusu geliyor. Seller gibi geliyor. Ona teslim olmadan başka çaren yok ey Mekke diyor. Kardeşlerim, ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine uydular. Bütün varlıkları, bütün mevcudiyetleriyle Kur'an-ı Kerim'e ittiba ettiler. Allah Teala'nın emirlerine uydular ve sonra Medine'den Fetih ordusuyla Mekke'ye doğru yola çıktılar. O zaman Ebu Sufyan, İslam'a karşı, Peygamber'e karşı Mekke'yi kışkırtan Ebu Sufyan, şimdi teslim ol ey Mekke çağrıları yapıyor. Ey Anadolu, ey İslam'ın kızı, ey Müslüman genç, alemi İslam, Medine gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ittiba edersek, o zaman Anadolu'dan, o zaman alemi İslam'dan Kudüs'e doğru bir yürüyüş başlayacak. İşte o zaman bugün Mescid-i Aksa'ya girme emrini veren çetenin başı Netanyahu İsrail televizyonuna çıkacak ve diyecek ki: ey Siyonistler, ey Yahudiler, teslim olun. Ankara'dan, Samsun'dan, Trabzon'dan, Diyarbakır'dan, İstanbul'dan, Kosova'dan, Türkistan'dan, Gazze'den, Kahire'den Hazreti Muhammed'in ümmeti Kudüs'e geliyor. Teslim ol ey Yahudi diyecek.
Ruhumuz, kanımız feda sana ya Aksa.
Kardeşlerim, ne yapmamız lazım? Ferdi planda bana düşen ne? Cemiyet planında sana düşen nedir? Aksa'ya karşı, Mescid-i Aksa'nın kurtulmasına karşı benim fert olarak vazifem ne? Kardeşime uyan diyeceğim. Evinde çocuğuna uyan diyeceksin. Yarın bir emir verilecek. O emir, Müslümanlar, ey İslam ordusu, ey Fatih'in evladı, ilk hedefiniz Kudüs dendiği zaman senin oğlun ön safta koşacak. O şuuru ver, o aşkı ver. Allah Teala buyuruyor ki: وَقَالَ اللّٰهُ اِنِّي مَعَكُمْ لَاِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةِ. Namazı kılarsanız, camileri doldurursanız Allah Azze ve Celle sizinle beraber olur. Eğer Allah bize yardım ederse o zaman bütün dünya aynı safta toplanmış olsa karşımızda duramaz. Allah Teala'nın rahmetine nail olabilmek için onun emirlerine ittiba edelim kardeşlerim. Evimizde ittiba edelim, cemiyette ittiba edelim, devlette ittiba edelim. Müslüman gençler, İslam'ın kızları, Allah Teala'nın emirlerini bir örtü gibi, bir bayrak gibi, bir sancak gibi üzerinize alın. O bayrağı, o sancağı üzerinize aldığınız zaman göreceksiniz. O zaman kahramanlar meydan yerine çıkacaklar.
Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamana ve nsurna alel kavmil kafirin. Ya Rab, Kudüs için, Mescid-i Aksa için, Doğu Türkistan için, bütün mazlumlar için, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti için, Yavuz'un çocukları, Fatih'in evlatları, yola çıktık ya Rab, yolumuzu aç ya Rab, meleklerle teyit eyle ya Rab dediğiniz zaman, o zaman bütün dünya ajansları Müslümanların zafer haberlerini geçecekler. Evde hazırlanın, sonra Kudüs'ten, Doğu Türkistan'dan zafer haberlerini beklemeye de hazırlanın Müslümanlar. Direneceğiz. Elhamdülillah. Yahudinin, dünya Siyonizminin propagandasına beraber, propagandasına rağmen direniş dalga dalga büyüyor. Müslüman kızların yüreğinde büyüyor. Onlar Kubbeti Sahra'nın içinde, onun etrafında kadınlar kendilerine ayrılan yerlerde, erkeklerin taşı bittiği zaman mevziye onlar geçiyorlar. Uhud'da direnen kadınlar gibi direniyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencileri gibi direniyorlar. Onlar diyorlar ki, Ya Rabbi, eğer ümmetin erkekleri, önümüzde duranlar şehit düşerlerse sancağı bırakmayacağız. İslam sancağı çiğnenmeyecek. Bu canlar bu bedende olduğu müddetçe Aksa'yı Yahudi postallarına çiğnetmeyeceğiz ya Rabbi. Kardeşlerim, kızlarınıza, oğullarınıza o kahramanları gösterin. Orası Osmanlı İslam Devleti düştükten sonra direniyor. İzzettin Kassam'ın çocukları direniyorlar. Şehadete yürürken kardeşlerine, arkadaşlarına diyorlar ki, mutu şühedâ, şehit olarak Allah'a yürüyoruz. Sakın ha teslim olmayacağız. Kardeşlerim, askerine cesaret hapı veren İsrail'in haydutları göreceksiniz. Yakın bir zamanda sen ayağa kalkar, ben ayağa kalkar. Sonra o emir gelirse işte o zaman Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencileri ki onların anneleri, analarımız onlara şehadet haberi gidince ellerini kaldırıyorlar. Beni şehit annesi yapan Allah'a hamdolsun diyorlar.
Ey askerlerine cesaret hapı yediren İsrail, evlatlarının şehadet haberi gelince şükür secdesine kapanan İslam kadınlarının evlatları önünde hezimet vaktin yakındır. Akdeniz'e dökülme vaktin yakındır Allah'ın inayetiyle. Evlerinizi Mescid-i Aksa'nın bir şubesi yapın. Yazın duvara, nöbetteyiz, bekliyoruz. Bu ev düşmeden Aksa düşmeyecek. Arayın kardeşlerinizi. Mescid-i Aksa'yı gündem yapalım. Dünya gündeminden düşürmeyelim. Siyonizmin yüzüne vuralım. Ayaktayız diyelim. Adımımızı atmaya az kaldı diyelim. Yumruklar sıkıldı. Şimdi ümmet bir baş bekliyor. Allah o başı gönderdiği zaman Siyonizmin ezilme vakti yakındır diyelim. Ayağa kalkalım. Kıyamımızı Allah Azze ve Celle'ye gösterelim ki yüreğimize kıvam versin. Rabbime emanet olun kardeşlerim. Şimdi dua vakti, dua edelim, Rabbime iltica edelim. Allah Azze ve Celle Müslümanların yüreğine o cesareti ihsan eylesin. Buyurun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala Habibina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme ec'al hâzihi'l vakfete hâlisatan li vecihikel kerim.
Amin.
Allahümme ec'alna ila'l aqsa mine's sairin.
Amin.
Allahümme ec'alna ila'l aqsa minel fatihin.
Amin.
Allahümme ansur ihvanana murabitine fil aqsa ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme eşdud ezrahum ya ekremel ekremin.
Amin.
Allahümme kavvi azimetehum ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme kun ma'hum fi hâzihi'l leyâlil mübareke.
Amin.
Ve fi hâzihi'l eyyâmil mübareke.
Amin.
Allahümme rudde keydel a'dâi fi nahrihim.
Amin.
Ve rudde keydel yehudi fi nahrihim.
Amin.
Allahümme ve ahrichum min tilked diyari kema ahractahum evvele marratin ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme a'li rayetel İslami vel muslimin.
Amin.
Fi aksâkel habibi ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme ya men cealtel aksa mesra nebiyina.
Amin.
Allahümme ec'al ileyhi mes'ana ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme ve tahhirhu mined denesi ya ekremel ekremin.
Amin.
Allahümme ve ayqız şuurel İslami fi kulubil muslimin.
Amin.
Ve hukkâmil muslimin.
Amin.
Ve cuyuşel Allahümme ec'alhum yagârûne alel aksa.
Amin.
Allahümme ec'alhum yagârûne alel İslam.
Amin.
Allahümme ec'alhum yagârûne ala hurumatil muslimine ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme ba'ath ileyna ricalen yehâfûneke ve la yehâfûnel mevt.
Amin.
Allahümme ba'ath ileyna ricalen yahşevneke ve la yahşevnel mevt.
Amin.
Allahümme ec'alhum lana qadeten ilel aksa ya Rabbel alemin.
Amin.
Allahümme لا يأتي العيد إلا والأقصى مطهر من دنس اليهود.
Amin.
اللهم إلا والأقصى مطهر من دنس المشركين.
Amin.
اجعله خالصا مخلصا للمسلمين يا رب العالمين.
Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
Kardeşlerim, Hindistan Delhi'de Selman Ennedvi hocamızın amcasını ziyaret etmiştik. Yaşlı bir alim vefat etti. Odasında bir radyo var. Hasta yatağında doğrulttular onu. Dedi ki bize, şu görmüş olduğunuz radyodan her akşam ajansları dinliyorum. Acaba Sultan Fatih'in çocukları İstanbul'dan Kudüs'e Peygamber Aleyhisselam'ın müjdesini verdiği o orduyu gönderdiler mi diye bekliyorum. Allah'ın inayetiyle Kudüs Osmanlı'dan sonra düştü. Yeniden Osmanlı'nın çocuklarıyla İslam'ın olacak. Yeniden İslam'ındır ama o zaman fethedilecek. İnşallah o fethe hazırlanıyoruz. Yahudi bütün dünya Müslümanlarının olduğu gibi bizi de uyandırıyor. Allah Teala sabahımızı mübarek eylesin. Şimdi dua ediyoruz çocuklarınıza, evlatlarınıza, çevrenize, yüreklerine Kudüs ruhunu aşılayacak. İslam'ın ordusu, İslam'ın neferi olma ruhunu aşılayacağız. Hepimiz Hayber'in önündeki Ali gibiyiz Allah'ın inayetiyle. Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencisi Ali bin Ebi Talib, nasıl Efendimiz Aleyhisselam öğrencileri Yahudi azınca Benu Kaynuka, Benu Nadır, Benu Kurayza ve Hayber'in eşkıyalarını hezimete uğratmış. Şimdi Yahudinin azdığı vakit, azmanın zirveye çıktığı vakit yakındır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin yürüyüş vakti, Yahudinin denize dökülüş vakti yakındır. Allah Teala'nın selamı sizin Aksa'da, Kudüs sokaklarında direnen o mücahit, murabıt kardeşlerimin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.